<clears throat>
Ee, başkomiserim geçmiş olsun. Sizde bir şey var mı?
Aa, kızım.
Şule bizimle bugün başkomiserim. İlk ortak uygulamamız.
Aa, ha öyle mi? Hayırlı olsun kızım.
Teşekkür ederim başkomiserim.
Ha.
Nasıl oldu kaza? Bir tutanak tutabilir miyim? Yani ilkinde de sizin olmanız şahane.
Yok yok. Öyle evraklı bir işimiz yok ya. Ya ya gerek yok yani. Hasarda da öyle aman aman bir durum yok yani. Yok yani bir şey.
Başkomiserim.
Nasılsın?
Ben bunu burada toplayamam. Dükkana çekeceğim.
Çek kardeşim çek. Hadi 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 çek, Allah çektirmesin hadi.
Ben şuna bir bakayım başkomiserim. Araç yürür durumda mı? Çekici lazım mı?
Bak bak. Bu ara hepiniz toplanın başına. Ha, gelin herkes gelsin. Herkes gelsin. Herkes gelsin baksın. Herkesin haberi olsun.
Baba.
Ha.